Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında süren gerilimle devam edelim. Yargıtay o kritik karar sonrası sessizliğini yaptığı yazılı bir açıklamayla bozdu. Anayasa Mahkemesi'ni hukuk sistemini kaosa sürükleyecek kararlar almakla eleştirdi. Yargıtay'a C H P ve İYİ Parti'den tepki geldi.
Yüksek mahkemeler arasında astlık üstlük ilişkisinin olmadığını hepimiz biliyoruz.
Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay gerilimiyle ilgili ilk kez konuştu Adalet Bakanı.
Anayasanın birbiriyle çelişen birçok maddesi var.
Can Atalay dosyasında hak ihlali kararı veren A Y M üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunan Yargıtay'dan da yazılı açıklama geldi. Yargıtay'ın açıklamasında Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuru incelemelerinde zaman zaman sınırlarını aşarak yerleşik içtihatları ters düz ettiği iddia edildi. Yüksek Mahkeme hukuk sistemini kaosa sürükleyecek şekilde kararlar almakla eleştirildi.
Anayasa Mahkemesi'nin haklı olduğunu, Yargıtay'ın yaptığının da hadsizlik olduğunu anayasaya bağlılık yemini eden herkes bilmelidir, söylemelidir.
M H P Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter ise T V yüzde Anayasa Mahkemesi'ne sert sözlerle yüklendi.
Ya kapatacağız ya yeniden yapılandıracağız.
Nereye?
Dünya sadece Anayasa Mahkemesi'nden ibaret değil.
Siz Anayasa Mahkemesi'ni tartışmaya açmak istiyorsanız biz orada yokuz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir vesayet odağı gibi kendisini gösterdi.
C H P'li vekillerin Meclis Genel Kurulu'ndaki nöbetine desteğe giden Özgür Özel, Fox T V canlı yayınında eyleme devam edeceklerini söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi bu meseleye susarak, geçiştirerek, kabullenerek yaklaşmayacak.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oturma eylemine değil, çalışma eylemine ihtiyacımız var.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, sorunların yeni anayasayla çözülebileceğine dikkat çekerek çağrıda bulundu.
Bu tür çelişkileri ortadan kaldıracak değişiklikleri gecikmeden yapmamız gerekiyor.
İYİ Parti lideri Meral Akşener de Yargıtay üçüncü Dairesi kararı için kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi yorumunda bulundu. Türkiye'nin bir anayasal devlet krizine sürüklenmesine izin vermeyeceklerini söyledi.
İzin vermeyeceğiz.